Evet değerli YouTube, hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba YouTube'um, hoş geldiniz.
Sonunda o gün geldi. Sonunda.
O içerik geldi.
Sonunda Stray Kids Part 3 burada. Çok heyecanlıyız. Chat'imiz inanılmaz kalabalık bugün, sağ olsunlar geldiler, bizi yalnız bırakmıyorlar bugün de. Çok fazla isteniyordu bizden. Biz de dedik ki yeni albümde çıkmışken hazır biz de beraber dinleyelim. Biraz gecikti birkaç gün ama olsun. Canımız sağ olsun. Geç olsun güç olmasın diyelim.
Abi.
Şimdi
Ufak bir açıklama yapalım.
buyur.
Çok şey gördük. Yani siz ikisi zaten iki video çektiniz. Başka gruplar var. Biraz adil değil sanki falan filan dediniz. Şimdiye kadar biz hep şeyden aldık. Sizden aldık önerileri, anket yaptık. Sizin isteklerinize göre hareket ettik. Anketsiz yaptığımız tek K-pop içeriği sanırım. Bir, Stray Kids'i biz sevdik. İki, çok istek vardı. Üç, yeni albüm çıkardılar. Bizi de maruz görün. Diğer grupları bekleyen arkadaşlar hepsine sıra gelecek. Merak etmeyin.
Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var.
Biz buradayız.
Şöyle bir durum da var. Mesela All Day Project'in yeni çıkardığı klibi de izledik. Baby Monster'ı da izledik. Bunlar oluyor yani. Bunlar olur. Çok takılmayalım böyle şeylere. Tüm grupları, önerdiğiniz grupları dinleyeceğiz. Merak etmeyin. Şimdi Do It'le başlıyoruz. Do It'in müzik, biliyorsunuz normalde müzik videosu olan şarkıları dinlemiyoruz ama Do It yeni albüm olduğu için hepsini dinleyeceğiz. Merak da ediyoruz. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Let's go.
Anlaşmaya sadık kalalım chatim. Başladık artık.
Şimdi bir saniye. Şu sinematik modda çekilmiş klip, o yüzden böyle gözükecek. Üstten de bu şekil.
Bir tık sesim kısık yazıyorlar. Onu bir çıt arttırsana.
Senin mi?
Evet. Birkaç mesaj gördüm öyle.
Arttırdım dostum. İyi mi şu an? Konuş bakayım.
Şu an iyi mi? Alo alo alo.
İyi, tamam. Tamam. Süper oldu. Let's go.
강해 눈동자 굴릴 참에 고개를 밀어붙여 너 다음에 실패 과정에 다른 이는 flawless 하고 싶은 대로 해도 패배는 없는 싸움 yeah.
Let's make it fuck 굳이 나 tranquilo 고디킹 내려가고 장길로 해야지 뭐 어째 no backstep 뒷배 없어도 배짱으로.
Oh baby, trust our instincts. Feel the rhythm of our bodies moving, baby, right this instant. Oh, there ain't no time for thinking. Leave it all behind, gonna do it, baby.
Come feel the rush, don't make a fuss. You gotta, you gotta, you gotta just
Do it, do it, do it, do it.
Do it, do it, do it, do it. Just do whatever you wanna do. I guarantee that it's the best for you.
Just do it, do it, do it, do it.
그냥 해. 제발 감옥이 좀 그만해. 내가 하려던 건 나 아니면 누가 해. 고민을
Nesin ya?
Ne adam ya, ne adam.
<laughs> Ne adam ya geldi.
Şu Felix'e bir alkış ya.
Abi abi Felix'in karın kasları.
Şu adama bir alkış ya.
빡 채우느라 내 어제의 너 오늘의 너 내일의 나대로 해.
이게 게임이라 하면 I'm a star player. Play my life on my no stereo.
Üf.
이게 게임이라 하면
Hyunjin fena olmuş. Değinmeden edemeyeceğim.
Fena sal.
Hyunjin de fena olmuş.
I'm a star player. Play my life on my no stereo.
Wait up, the wait up, crescendo, take me up. Do it, do it, do it.
Oh baby, trust our instincts. Feel the rhythm of our bodies moving, baby. Right this instant, oh.
Bangchan mı lan bu? Bangchan.
There ain't
Devam.
no time for thinking. Leave it all behind, we gonna do it, baby. Come feel the rush, don't make a fuss. You gotta, you gotta, you gotta just
Do it, do it, do it, do it. Do it, do it, do it, do it.
Just do whatever you wanna do. I guarantee that it's the best for you.
Just do it, do it, do it, do it.
멈추는 건 foolish 하는 게 더
Bu kim lan?
Ne haber ya yakışıklı?
<laughs> Bu kim? Hyunjin'in oğlum saçına ne yapmış az önce böyle değildi.
Hyunjin.
멈추는 건 foolish 하는 게 더 영리해. 부딪히며 더 내겐 어차피 약업을 병셔진. 멈추는 건 foolish 하는 게 더 영리해. 부딪히며 더 내 hand 어차피 할 건 자신 있게.
Do it, do it, do it, do it. Do it, do it, do it, do it.
Just do whatever you wanna do. I guarantee that it's the best for you.
Just do it, do it, do it, do it.
Abi çok iyi olmuş ya.
Helal olsun.
Çok iyi olmuş ya.
Bir şey diyeyim mi? İnanılmaz iyi comeback. İnanılmaz iyi comeback.
Oğlum ben K-pop dinlemeyen, hayatında dinlememiş bir adamdım. Nasıl sardım bu çocuklara ya?
Fena iyi. Fena iyi. Bu arada normalde bak Linovic gözümüze çarpmıyordu. Siz Minho yazdığınız kişi sanırım Linov oluyor. Doğru mu emin değilim ama benim hiç bugüne kadar gözüme çarpmamıştı. Bu klipte bayağı okey.
Bu şarkı da çok iyi olmuş Lino. Tuttum abi, güzel. Bayağı iyi olmuş. Şimdi Spotify'dan mı dinlemeli yoksa
Şeyler varmış. Lyrics ve kimin söylediğini veren kanallar varmış.
o zaman
Şey videosu oluyor ya chatim. Ekrana kimin söylediği işte o yanıyor.
evet.
Altta söz yazıyor. Kimden izleyelim onu?
O zaman Sude'cim yazsana bana albümdeki diğer şarkıları. Seriden bir yaz bakayım. Hemen açayım.
Color coded. Colored lyrics. Evet abi o. Nereden izleyelim? Önerdiğiniz bir kanal var mı? Divine var. Divine'ı çok övdüler. Beğenirsiniz dediler.
Divine'ı ama sırayla dinleyelim istiyorum. Hani bir sırası oluyor ya albümde.
Ha, ben bakayım hemen sana kızım.
Divine direkt arkasına mı geliyor? Spotify'da tracklist oluyor ya arkadaşlar. O şekilde dinlemek istiyorum.
Dur dur, ben sana veriyorum kanka şimdi.
Tamam, o zaman Divine'miş zaten. Tamam, Divine'miş. Teşekkürler.
Evet, Do It, Divine, Holiday, Photobook. Bu kadar.
Tamamdır. İnşallah bu muhabbetten telif yemeyiz. Shadow by Yonji inşallah bize telif atmazsın kardeş.
İnşallah.
Let's go.
All we need is love, dreams, and stray kids.
Bunun teaser'ı da çok iyiydi.
I said that I take off touch the sun, cleansing the world that I ain't done. This is the way I have my fun.
Bu çocuğun sesi çok iyi.
Oh, hey.
What should I do? Just do what I wanna do. 그렇게 쏘아 올린
Ne yapıyorsun ya?
Hey.
뚜뚜뚜 무대 위에 거인 우리 가리키는 문구 범같이 범상치 않은 시선들의 출두.
Oh yeah, fresh on my shoe. Oh yeah, back on your culture. Oh yeah, 예술로 적셔 주의 없다 더 삐딱한 리듬에 맞춰.
내면 만든 masterpiece. If you want more, follow me. 돌을 닦아 in a piece. We vibing, vibing, we put the world.
This, that, you, pop. We make it right, we make it right. Watch it go pop. We make it right, we make it right.
덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러 덩기덕쿵 더러러. We make it right, we make it right. Fall out from the real world. 이젠 지구도 모자라 승천의 하늘로. 신통방통한 요술을 부리는 내 맛으로 모두 놀래키고 지구 나의 세계의 법도 다르지. 우리 선도 우린 정도 몰라. 우리 내 모습의 범도 지레 겁먹고 공문이 뒤로 숨겨 little 통깨들 다시 줄서 해줄게 선도.
놀며 만든 masterpiece. If you want more, follow me. 돌을 닦아 in a piece.
We vibing, vibing, we put
This, that, you pop. We make it right, we make it right. Watch it go pop. We make it right, we make it right. 쿵 더러러 쿵 더러러 쿵 더러러. We make it right, we make it right.
구름 위는 철갑보다 단단해. 감히 판단해봤자 모를 대답.
풍수지리산 내 앞길 창창해 높이 활활 yeah. 시선의 노름에 껴든 저 아둔한 player.
Oy.
Let it show you how we play it. Not a game.
덩기덕쿵 더러러.
Ne oluyor?
덩기덕쿵 더러러. We make it right, we make it right. 덩기덕쿵 더러러. 덩기덕쿵 더러러. 덩기덕쿵 더러러.
We make it right.
Yeah, we do it every time.
We make it right, we make it right.
Freestyling, vibing all day and night. Oh yeah.
Bangchan ne yaptı ya sonunda?
Ne yaptınız oğlum? Bu neydi?
Çok iyiydi. Bu da çok iyiydi. Bak burada en çok Bangchan'la Han'ı beğendim. İnanılmazdı.
Ben Songmin'in girişini çok beğendim.
Songmin'in giriş de çok iyiydi. Abi Han başka bir çocuk ya valla tam tam allrounder bu çocuk. Bak Felix Felix başkadır.
Hani ya abi.
Felix'in yeri her zaman başka ama Han'ın yeteneği çok başka abi. Sen
8 vokalist, 8 rapper, 8 dansçı.
sen bana şeyi söyle. Sıradaki şarkıyı.
Holiday.
Holiday mi, tatil olan mı? Kutsal gün mü, tatil mi?
Holiday. Tatil.
Tamam.
Bunlar slow abi, yeriz abim yine de ne yapalım?
I can't remember when I had my own free time. Been busy doing this and that, oh how time flies.
Bu arada hazır barda gelmişken söyleyeyim. Çok doğru abi. Adam diyor ki en son ne zaman boş kaldım hatırlamıyorum diyor. Sürekli iş güç. Yeni albüm çalışmalarına başlamışlar.
Maşallah yok mu abi bu çocuklara bir? Bu çocuklara bir maşallah.
Biraz <laughs> biraz nefes almaz mıyız arada? Az bir tatil, az bir dinlence falan. Sadece merak.
Can I even do more when we are floated by my own questions? What's it all for? Who am I kidding? Take me outdoors, SOS gesture, what's it all for? I just wanna feel the sun bring me to life. I just wanna see me run under the light. Without a thought in my head, I'ma take a deep breath. Just
Ses versene azıcık.
Şey vokal. Farklı vokali Felix'in. Ses veremiyorum.
feel without a thought in my head, I'ma take a deep breath. Just feel on my chest, I don't want any stress. I just wanna be the bird flying so high. Yeah, I'm sick and tired as I'ma need a holiday, need a holiday, need a holiday. I've been working hard, no cap, yeah, just let me take a break. Let me take a break, let me take a break. Oh, I can't go on, I'm just need a holiday, need a holiday. Oh, I can't move on, I'm so lost. Let me take a break, let me take a break.
바로바로 때우겠지. 제멋대로 움직였던 기분들 원상태로 지근두근대 내 이름표 저 목소리에 내가 다 터져 my friend. It's been so long, what we've done is so right. It's time.
우린 내 아예 그날 밑에 못 가고 나 짧게 쪼개진 시간 분당 뒤로 플래시고 받고 대신에 주고받아 사랑과 평화 love me need so must.
겨눈다면 넌 다시 채워. We don't care, let us take
I just wanna feel the sun bring me to life. I just wanna see me run under the light. Without a thought in my head, I'ma take a deep breath. Just feel on my chest, I don't want any stress. I just wanna be the bird flying so high. Yeah, I'm sick and tired as I'ma need a holiday, need a holiday, need a holiday. I've been working hard, no cap, yeah, just let me take a break. Let me take a break, let me take a break. Oh, I can't go on, I'm just need a holiday, need a holiday. Oh, I can't move on, I'm so lost. Let me take a break, let me take a break. When I'm gone, don't even try to find me. Let me because I've been at it for so long. When I'm ready, I'll be back, don't worry. Let me take a break, let me take a break.
Ya bu şey gibi bu.
Abi ben bu şarkıda Ayen'i de çok beğendim ha. Bak söylemeden geçemeyeceğim. Unutmadan söyleyeyim hemen.
Ayen de iyiydi. Ben şey bir şarkı olmuş ya harbi. Yani şirkete diss mi bu? <laughs> Bizi bir salın mı?
Bizi bir dinlendirin be kanka.
<laughs> Bırakın abi bir bırak, let me take a break muhabbeti.
Güzel olmuş bu da, tatlı olmuş.
Arkadaşlar randomlarınızı büyük harfle atabilirsiniz ama normal yazı yazarken büyük harfle yazmayın. Bize biraz yardımcı olun, okuyamıyoruz.
Evet arkadaşlar, rica ediyoruz.
Tamam mı?
Caps Lock açık yazmayın. Random atmada sorun yok. Random atın ama göremiyoruz yoksa yazdığınız şeyleri. Olur mu? Bak timeout diyorsunuz. Yemeyin. Üzülürüz. Yapmayın öyle.
Photobook şimdi abi.
Güzel güzel dinleyelim. Şu ana kadar Do It Divine dinlendi. Holiday dinlendi ve şimdi Photobook'a geçiyoruz.
Bu sanırım biraz daha slow.
Aşk şarkısı mı geliyor?
Roman Empire var listede. Seni seviyorum çocuk.
한 페이지씩 넘기는 소리에 귀가 울린다. 얇지만 무거운 우리의 기억들 때문인가 봐. 한 페이지씩 보이는 사진의 스토리와 시간 그리워 그리워 다시 돌아가고파. 과거는 다시 돌아오지 않은 것을 나도 알아.
Oğlum bu nerenin Felix'i ya?
Ya bu çocuk her seferinde şaşırtıyor ya.
그리워 다시 돌아가고파. 과거는 다시 돌아오지 않은 것을 나도 알아. 잠시 널 두고 가야만 하는 것도 사실은 알아. 어긋나버린 시간들 사이에 다시 외치다 사랑해 영원히 너만에게 인사를 전한다. 우리의
Seni gördüm tanem.
이 시간은 너무 힘들 수 있지만 다시 널 볼 그날을 꿈꾸며 꼭 기다릴 거야.
Gel gel.
사진 속에 있는 우리 추억으로 남는 순간 나도 웃어야 하는지 울어야 하는지 혼란스럽다. 사진 속 너의 목소리 마지막으로 들려줘봐. 서러워 서러워 널 보내고 싶지 않아. 과거는 다시 돌아오지 않지만 영원히 남아. 아직 이 뒷장엔 채워야 할 순간이 너무 많아. 사랑한다는 것을 왜 더 말하지 조금만 조금만 저 곁에 있고 싶어 나.
Tüylerim halay.
Aynen ya, rapçidir. Aynen rapçidir bak.
Tüylerim halay. Nesin be oğlum?
Aynen ya, rapçi bu çocuk.
Nesin be oğlum?
저 곁에 있고 싶어 나. Say goodbye. 끝나버린 시간들 사이에 다시 외친다. 사랑한다고 마지막으로 인사를 전한다. 어떤 후회도 없었어. 나는 널 만났으니까. 잠깐의 그 이별 뒤에도 내 맘속은 푸르다.
Oh. Ne güzel şarkı lan.
Müthiş abi.
Çok tatlı şarkıydı. Çok beğendim bu şarkıyı. Ve direkt Do It'in altına yazarım bunu. Anlamı çok güzeldi şarkının. Sıradaki şarkı. Bitti mi?
Bu kadar.
Evet abi, Do It mini albümünü dinledik. Bayağı iyiydi. Yani şarkıların hepsi güzeldi. Do It favorimdi kesinlikle. Photobook'u da 2'ye yazarım.
Ya çete numaranızı atmayın ya.
Çete numara evet yazmayın abi, saçma sapan işler yapmayın. <laughs> Ya abi. Hangi şarkı sıralama yapabilir misin? Hangileri?
Do It, Photobook, Divine ve Holiday.
Aynı, benim de aynı. Birebir aynı sıralama. Güzeldi abi. Şimdi Do It'i ayrı bir bölüm olarak atarım YouTube'a. O yüzden YouTube'la aynen YouTube'la burada vedalaşalım.
Aa, öyleli.
Do It'i ayrı bir albüm reaction olarak atarız. Okey midir? Burada YouTube'la vedalaşalım.
Do It'in bir versiyonu daha var ama dinleyemeli miyiz?
Do It'in bir versiyonu daha ne?
Festival versiyon diye çıkmış.
Dur bakayım. Do It Festival. Ya aynıysa şey yapmayalım.
Gerek yok mu?
Bir saniye bir bakayım.
싶은 대로 해도 패배는 없는 싸움, yeah.
Beat farklı sadece arkadaşlar. Gerek yok.
Aynen, beat'in BPM'ini değiştirmişler. O çok şey değil.
Daha şey olmuş. Club vibes.
Biraz daha club club havası olmuş. Çok şey değil. Evet değerli YouTube,
Club'da böyle.
izlediğiniz için teşekkürler. Biz şeyde Kick'tekilerde devam ediyoruz. Ama Part 3, yani dinlemediğimiz şarkıları dinlediğimiz video başka olacak. Haberiniz olsun. O yüzden yayınları kaçırmamanız gerekiyor. Sizleri seviyoruz. Hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Yayınları da kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.